Augsburg'da sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için tüm dünya genelinde hazırlıklar çoktan başladı. sekiz Mart kadınların kendi değerini daha çok farkına vardıkları bir gün. Her yerde ve yörede farklı dilekleri olmasına rağmen kadınların ortak bir dileği var. O da daha çok sevgi ve saygı.
Evet D J Arif, sekiz Mart Kadınlar Günü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle sekiz Mart Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bütün beylere sesleniyorum. Bayanlarımıza iyi davranın. Bugünün kızları yarın anneleridir. Unutmayın. Maxim Event olarak.
Merhaba.
Selam.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, çok önemli bir gün bence. Ee, bütün anneler, bacılarımız, bayanlarımız, eşlerimiz e, kutlu olsun.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü hakkında ne düşünüyorsunuz?
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün önemli bir gün olduğunu, aynı zamanda bugünümüzde kadınların ve erkekliğin aynı eşitlikte olduğunu düşünüyorum.
sekiz Mart Dünya Bayanlar Günü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutlarım ve herkes bayan olmaktan gurur duysunlar.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tüm kadınların eee, Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kadın olduğuma da çok mutluyum, çok gururluyum.
Kadınların bu dünyada olması çok önemli. Erkekler de bunların kıymetini bilsin.
Bütün kadınlara mutluluk dilerim ve güzeldirler. Herkese yani aynen bir sevgi vermelerini dilerim. Her erkek kadınlara saygı ve sevgi vermesi gerekir.
Dünya Kadınlar Günü'nü bütün kadınlara kutluyorum ama bizim için her gün aynı gün. Çünkü biz her iş alanında artık varız, her kültürel faktörde artık varız. Demek ki biz her gün Kadınlar Günü'ndeyiz.
Güney Almanya'nın en güvenilir döner üreticisi Tekin Döner Prodüksiyon Bavyera Ekspres'i sundu.
Avrupa'da yedi gün gündemi yakalamaya tüm hızıyla devam ediyor. Avrupa'da yedi günün geçen haftaki konukları başarılı sanatçı Berdan Mardini ile yeminli mali müşavir Kurtuluş Akdeniz oldu.
Daire çizeriz. Bütün paraları havaya at.
Bir gün bir, bu gerçek bir olay aslında.
Berdan Mardini konuk olduğu Avrupa'da yedi günde başarılı performansının yanı sıra fıkralarıyla da yer aldı.
Bir arkadaşımız bana anlatmıştı. Ben ondan çok gülmüştüm. Bir arkadaşımız havaalanında otururken bizim yine Diyarbakır'dan bir çocuk gelmiş yanına, bakmış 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 demiş. Abi demiş sen Japon musun? Yok demiş, değilim. Neyse dönmüş dönmüş gitmiş gelmiş yine. Ya demiş abi sen Japonsun ya demiş. Ya değilim demiş, değilim. Neyse dönmüş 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 gelmiş. Ya abi demiş hakikaten sen Japon musun ya demiş. Demiş Japonum Japon. E demiş abi hiç benzemiyorsun vallahi. <laughs> İki saat sonra sonra.
Sen Japon'a mı benziyorsun abi değil mi?
Şarkı söylerim.
Yeminli mali
Yok yok Japon.
Fatih Bey, vergiyle ilgili bir fıkra var benim.
müşavir Kurtuluş Akdeniz ise Berdan Mardini fıkrasına karşılık
Bir ara onu
Din... Evet.
oldukça eğlenceli
anlatacağım.
O, e şimdi al.
bir fıkrayla programa renk kattı.
Peki onu anlatalım o zaman. Efendim şimdi e, Türk Maliye Bakanı, İngiliz Maliye Bakanı ve Amerikalı Maliye Bakanı oturmuşlar. Vergi konusunda sohbet ediyorlar. İşte karşılıklı vergileme sistemlerinin nasıl olduğunu anlatıyorlar birbirlerine. Ee, sormuşlar işte, demişler ki sizde halk nasıl vergilendirilir? Amerikalı Maliye Bakanı demiş ki biz yere bir daire çizeriz. Bütün paraları havaya atarız. Dairenin içine gelen paraları devlet alır. Dışında kalanları halka dağıtırız. İngiliz Maliye Bakanı sıra gelmiş. O demiş biz yine havala, paraya, paraları havaya atarız. Dairenin dışına gelenleri biz alırız, içinde kalanları halka veririz. Sıra Türk Maliye Bakanı'na gelince demiş ki efendim biz paraları havaya atarız. Yere düşenleri maliye alır, havada kalanları halkımıza veririz.
<laughs> Çok güzel. Bravo. Söz sende Berdan.
Çok güzel.
Al yazmalı sürmeli, başı bağlanmış belli.
Berdan Mardini birbirinden güzel parçalarıyla yer aldığı programda kapanışı da yine çok sevilen bir parçasıyla yaptı.
Aşka gönlünü vermek, sevmek, derdin dermanı demek, sevmek, sevmek. Sevmek, hayatın tadı sevmek, Tanrı'nın adı demek, sevmek, kulun muradı demek, sevmek, sevmek.
Kalbimizde sevgiye, aşka yer vermeliyiz. Kucak açıp dostluğa, sevip sevilmeliyiz. Sevmek, ah ah sevmek, sevmek, sevmek. Sevmek, ah ah sevmek, sevmek, sevmek. Sevmek karanlığın sonudur, neşe huzur doludur. Sevmek Tanrımızın yoludur. Sevmek, sevmek. Kalbimizde sevgiye, aşka yer vermeliyiz. Kucak açıp dostluğa, sevip sevilmeliyiz. Sevmek, ah ah sevmek, sevmek, sevmek. Sevmek, ah ah sevmek, sevmek, sevmek.
Avrupa'da hız ve güveni aynı anda hedefe ulaştıran Speedtrans, Avrupa Ekspres'i sundu.